Netflix'te çekimleri başlayan ve proje hazırlığında olan Türk yapımlarını sizler için hazırladık. Sıcak Kafa. Mert Baykal ve Umut Turagay'ın yönettiği Sıcak Kafa, zihinden zihine ses yoluyla bulaşan bir salgın hastalığı konu alıyor. Çekimlerine başlanan dizinin kadrosunda Osman Sonant, Hazal Subaşı, Tilbe Saran, Şevket Çoruh, Kubilay Tunçer, Haluk Bilginer, Gonca Vuslateri gibi usta oyuncular yer almaktadır. Bir Denizaltı Hikayesi. Henüz adı belli olmasa da Bir Denizaltı Hikayesi olarak anılan projede Kıvanç Tatlıtuğ denizaltında görev alan bir araştırmacıya hayat veriyor. Dizinin kadrosunda Kıvanç Tatlıtuğ, Özge Özpirinçci, Meriç Aral, Ertan Saban, Ece Çeşmioğlu ve Onur Ünsal yer alıyor. Uysallar. Hazırlık aşamasındaki projenin yönetmenliğini Onur Saylık yapacak. Başrollerini Haluk Bilginer ve Uğur Yücel paylaşıyor. Songül Öden ve Öner Erkan da kadroda yer alıyor. Uysal ailesinin yalanlarla dolu bir evi, Oktay'ın da inşa etmesi gereken bir hapishanesi vardır. Ailene karşı kendin olabilmek mümkün müdür? Yoksa herkesin ikinci bir hayata mı ihtiyacı vardır? Pera Palas'ta Gece Yarısı. Charles King'in aynı adlı romanında uyarlanan projenin başrolünü Hazal Kaya üstlenirken Selahattin Paşalı da rol alıyor. Dizinin konusu ise Pera Palas Oteli hakkında yazı yazmakla görevlendirilen gazeteci Esra, oteli incelerken odalardan birinin 1919 yılında açılan bir kapı olduğunu fark eder. Bu kapıdan Osmanlı'nın son dönemi olan 1919 İstanbul'una yolculuk yapar ve kendini Mustafa Kemal Atatürk'e düzenlenen siyasi bir komplonun içinde bulur. Esra, İstanbul'un çılgın kulüplerinden birinin esrarengiz sahibi Halit ile tanıştığında 1919 İstanbul'unun bilinenden hayli farklı olduğunu görür. Biz kimden kaçıyorduk anne? Perihan Maden'in aynı isimli kitabından uyarlanan diziyi Ceylan Özgün Özçelik yönetecek. Başrolde Melisa Sözen yer alabilir. Kuş Uçuşu. Farklı hayat biçimlerine sahip olan X kuşağı ile Z kuşağının arasında geçen çatışmaları konu ediniyor. Yönetmenliğini Deniz Yorulmazer'in üstlendiği projede Birce Akalay, İbrahim Çelikkol, Miray Daner ve İrem Sak gibi usta isimler yer alıyor. Kod Adı Kulüp. Dizi 1955 İstanbul'unda geçiyor. Dönemin devrim yaratan gece kulübünde çalışan eski mahkum Matilda ve hapisten çıktığı güne kadar kendisinin varlığından habersiz olan kızı Rachel'in yaşam macerasını anlatıyor. Dizinin oyuncu kadrosunda Gökçe Bahadır, Barış Arduç ve Salih Bademci yer alıyor. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.